Selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi lineer kızak şu kızak kısmı oluyor. Şu da araba diyorlar. Bunun ismi lineer araba. Bunun ismi de lineer kızak diye geçiyor. Şimdi nasıl takılır? Nasıl yağlanır? Onu bir görelim istedim. Şimdi şu lineer geldiğinde şu alttaki lineer bizim üstteki şu aparatı şurada 4 tane civatası var. 3, 4. Bunları çıkardığımızda arabadan ayrılıyor. Geri yerine taktığımızda şimdi şöyle bir şey var. Linerlerde bir özellik. Şu arabada göstereyim ben onu da daha anlaşılır olur. Şu boştakinde. Şimdi dikkat ettiyseniz bir tarafı şöyle parlaktır. Parlak. Bir tarafı da şöyle mat. Bu parlak yüzey taşlanmış olduğu anlamına geliyor. Şöyle koyayım. Bizdeki pozisyon şu şekilde. Parlak yüzey tarafı aparatın şu uzun çubuğu tarafında olması gerekiyor. Yani şöyle. Dayadığımızda lineer eksenine tam oturması için. Şu tarafını da göstereyim, mat yüzeyi burada kaldığını anlamış olalım. Şimdi şu 4 vidayı çıkardıktan sonra bunu buraya koyuyorum. Vidaları boşluğunu aldıktan sonra şu kısmı, şu parçayı bu arabaya dayıyorum iyice. Dayanınca o kendini zaten gönyelemiş oluyor. Sonra buraları sıkıyorum. İş bitiyor. Şimdi bunun bir yağlama sistemi var. Bir de yağlama. Şöyle göstereyim. Şurada. Şurada bir gresörlük denilen, yani buna sanayide gresörlük derler. Bir metal çubuk. Şu gres pompası, onu da şöyle göstereyim. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra buradan şu koldan ileri geri yağı içine basıyoruz. Bu otomatik kendini yağlamış oluyor. Nasıl takılıyor onu da göstereyim. Şöyle ki ürün şurada arada oynar bir plastik parça var. Şu arada. Şu parça oynuyor burada. Tamam mı? Bunu içindeki bilyelerin dağılmaması için. Bakın şöyle güzelce göstereyim. Önce bak bunu takmadan önce şu ucunu şöyle bir milim falan bak şöyle geçiriyoruz. Tamam mı? Bakın şimdi. Şunu da şöyle hafiften bir destek veriyorum ben buna. Destek. Şöyle göstereyim de. Şu parmağımla destek veriyorum. Destek verip şöyle yavaşça itiyorum. Şimdi bıraktım mesela. Yavaşça soktuğum anda bu içindeki bilyeler dağılmadan şöyle bu zaten Yerine oturacak. Bak plastik de artık orada dışarıda kalıyor. Plastik dışarıda kalıyor. Raydan içeri girdiği anda bakın şimdi hop. Gördünüz mü? Olay bu. Mantık bu. Bunu çıkartırken de aynı şekilde bunu buraya dayıyoruz. Dayıyoruz. Arabayı geri çekiyoruz. Onu da nasıl göstereyim? Telefonu tutabilirsem şöyle. Çıkartmasını da yapalım da görmüş olun. Bu arabayı dağıtıyorlar. Sonra yazık oluyor. Şöyle taktım. Bakın. Şöyle bir daha göstereyim. Tam burayı hizaladım. Şöyle getirdim. Yavaşça. Hafif çıkartın mesela. Hafif şöyle şöyle de yapabiliriz. Hafif çıkaralım. Çok az. Şunu takalım. Sonra şuradan tutuyorum. Şöyle içine sokuyorum. Hop. Plastik yine içine girdi. İş bitti. Montajı böyle oluyor arkadaşlar. Bu da size bir bilgi olsun. İçindeki bilyaları dağıtmadan takmasını öğrenmiş olduk bu şekilde linerleri. Şu gres pompası içeriye gresi şu gres önlüğünden dediğim gibi basıyor. Bizim aparatı da şu uzun çubuğu liner arabanın taşlanmış kenarına getiriyoruz. Bakın burası mat. Bak şurası mat. Bir daha göstereyim de. Şu mat. Biz bu şekilde değil de şu şekilde takıyoruz bunu. Şöyle. Şöyle geliyor yani. Şöyle koyduğumda şöyle gelecek. Taşlanmış yüzey ileride olacak. Yani şu metale yapışık olması gerekiyor. Onu da iyice dayayıp üstten 4 tane vidasını sıkıyoruz. İş bitiyor, konu kapanıyor. Hiç hatasız aynı yerde çalışır. Çünkü kullandığımız ürünler standart, markasını da göstereyim ben size. Hivin marka. Daha hiç hatalısına, dandiğine ben denk gelmedim. Yükseklik toleransları, paralellik taşlanmış toleransları 0'a 0, binde bir hatasız ürün, çok güzel. Memnunuz yani şu an bu ürün bizim işimizi fazlasıyla görüyor. Kolay gelsin, hayırlı olsun yeni bilgiler.